Denizciğim, ben düşündüm ve şöyle bir karar aldım. Ve bunun en doğrusu olduğuna inanıyorum. Ben artık seninle çalışmak istemiyorum.
Ama nasıl olur bu Seray Hanım?
Şimdi hayatım biliyorsun ben çok mükemmelliyetçi bir insanım. Her şey tam olsun istiyorum. Yani hiç hata istemiyorum. Hataya katlanamıyorum.
Ama benim ne hatam oldu ki?
Mesela şimdi benim dizi sözleşmesi bitiyor. Avukatı aradın mı?
Elbette aradım. Geçen hafta konuştum hatta. Yeni sözleşme hazırlanıyor. Hafta başında elinizde olacak.
Set programı benim tatilime göre revize edildi mi?
O edildiği gibi bir de şimdiden yaz programınızı konuşuyorum. Ekip sizin tatil programınıza göre izin kullanacak.
Benim elbiselerim geldi mi kuru temizlemeden?
Dün akşam.
Sağlık sigortam yenilendi mi?
Geçen seneye göre daha ucuza yenilendi.
Diş fırçam yenilendi mi?
Diş fırçası mı?
Evet, diş fırçam yenilendi mi?
Ama benden böyle bir şey istemediniz ki.
Her şeyi ben isteyecek değilim ki. Her şeyi benim istemem gerekmiyor. Bazı şeyleri akıl edeceksiniz. Eski diş fırçası yüzünden benim diş etlerim şu anda mahvolmuş durumda. Güle güle Deniz.
Yani şimdi beni diş fırçası yüzünden mi kovuyorsunuz?
Yok canım, olur mu hiç öyle şey?
Ama ne yapmaya çalışıyorsunuz Seray Hanım? Ben sizi anlamıyorum ki.
Ben senin önünü açmaya çalışıyorum. Bak sonunda bana bunu söylettin.
E beni işten çıkartarak mı bunu yapıyorsunuz?
Evet, çünkü bir tanem bak hayatım gel bak şöyle sakin ol bir otur. Çünkü sen burada oldun, piştin, ilerlemen lazım. Daha iyilerine layıksın.
Seray Hanım, ben sizin yanınızdan ayrılmak istemiyorum.
Bak hayatım ben de, ben de yüreğime taş basacağım. Yani elimden ne geliyorsa yapacağım çünkü sana mani olamam. Senin geleceğin parlak. Engelleyemem. Elimden ne gelirse yapmam gerekiyor. Anladın mı beni? Hı? Hadi bakalım. Bak ben şimdi yukarı çıkıyorum. Geldiğimde lütfen burada olma. Artık kendi kanatlarından uçmayı öğrenmelisin Deniz.
Ben düşündüm, taşındım ve bir karar aldım. Ben artık seninle çalışmak istemiyorum.
Demek bu yüzdenmiş. Korktu benden. Odayı gördü.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.